Merhaba arkadaşlar, 9 Ağustos Çarşamba iddaa tahminleri, günün banko maç, iddaa analizleri ve iddaa yorumlarıyla sizlerleyim. Video sonundaki veya yorumlardaki kanallarımdan banko kuponunuza farklı maçları ekleyebilirsiniz. Saat 22.15'te İzlanda Besta Deild Karla'da Kópavogur evinde Keflavik'i konuk ediyor. Her iki takımın form durumuna baktığımızda K. Akureyri Kópavogur'la 1-1 berabere kalıp aynı şekilde kendi Stjarnan'a da 1-1 berabere kalmıştı. Deplasmanda Fylkir'le golsüz berabere kalmış. Fram'a 3-2 mağlup olmuş. KR Reykjavik Kópavogur karşılaşması ise 1-1'lik skorla sonuçlanmıştı Kópavogur adına. Keflavik'in form durumuna baktığımızda Hafnarfjörður'a 3-2, K. Akureyri'ye 4-3 yenilmiş. Vestmannaeyjar'la 1-1 berabere kalmış. Vikingur Reykjavik'le 3-3 berabere kalıp deplasmanda KR Reykjavik'e 2-0 mağlup olmuştu Keflavik. Kópavogur'la Keflavik arasında oynayacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim ilk yarı 0-5 üst. Saat 19'da Finlandiya Veikkausliiga'da VPS evinde SJK'yı ağırlıyor. Her iki takımın oynadıkları son karşılaşmalara baktığımızda VPS Ilves'i 2-0, Haka'yı 4-1, AC Oulu'yu 3-0, Inter Turku'yu 2-0, Kups'u ise 1-0'lık skorlarla mağlup etmeyi başarmıştı. SJK'nın form durumunda HJK'ya 2-1 yenilmiş, Inter Turku'yu 2-1 yenmişti. Lahti ile ve Ilves'le 1-1'lik skorlarla berabere kalıp Honka'yı 1-0 mağlup etmişti SJK. VPS ile SJK arasında oynanacak olan karşılaşma ile ilgili tahminim maç sonu 3.5 alt. %80 üstü başarı oranı yakaladığım katıl grubumuza beklerim. Haftanın kazandıran futbol ve bahis iddaa programı ve iddaa bülteni günlük iddaa sağlam taktikleri yayınlarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.